Merhaba arkadaşlar, bugün yine yeni bir videoyla karşınızdayım. Son aldıklarımı yine size göstereceğim, sizinle paylaşacağım. Watsons ve herhalde gratis de var içerisinde, kesin bilmiyorum ama fiyatları da söylemeyeceğim çünkü biliyorsunuz indirim vardı yüzde elli, yüzde kırk falan. Bazı şeylerde hala devam ediyor Watsons'larda. O yüzden ben birkaç şey aldım ama fiyatlar değiştiği için fiyat söyleyemeyeceğim. Başlayayım şimdi. En önce bundan başlayayım istiyorsanız eğer. Suyumu bu tarafa alayım. Ha, bunu da göstereyim size. Bunu BİM'den aldıydım arkadaşlar. Bakın böyle büyük bir su bardağı. Gülümse yazıyor üzerinde. Hava çok sıcak, susuz olmuyor. <laughs> Yanıma mutlaka su koyuyorum. Video çekmek de çok zor yaz dönemi gerçekten. Ee, üzerinde farklı yazılar vardı. Gülümse, kendini sev falan. Eşime de aldım bir tane. Kendime de bir tane pembesini aldım. Eşime de yeşilini almıştım. Çok böyle şey bir bardak büyük. Bayağı bir su tutuyor. O yüzden bunu kullanıyorum. Elimde hep bu var. Ee, şimdi buradan başlayayım istiyorsanız eğer, masanın üzerine doldurmadan önce. Hatırlıyorsanız eğer Mudo'dan bir başucu sürahisi almıştım. Üç tane de bardağını almıştım. Şimdi üç tane de ilave sipariş vereceğim demiştim. Altı yapayım, altılı yapayım diye. Onu yaptım, onu aldım. Üç tane. Bir tane de çift çitarlı fincan aldım. Onu da göstereyim. Ama arkadaşlar bu çift çitarlı fincanlardan istiyordum bayağıdır. Ama bu küçük çıktı. <laughs> Bayağı bir kahve fincanı çıktı arkadaşlar. Bakar mısınız? Bakın. Yani çok küçük. Evet arkadaşlar, bunu böyle alayım kenara. Evet arkadaşlar, hatırlıyorsanız bu başucu sürahisini almıştım. Geçen videomda göstermiştim. Böyle zürafa desenli ama böyle boya gibi değil. Böyle nasıl söyleyeyim? Böyle baskı gibi, böyle hatta insan eline geliyor, böyle kabartma gibi bir deseni var. Bu da ürünün kalitesini nasıl olduğunu, zaten MUDO kalitesinden şüphe yok. O yüzden bunu aldıydım. Üç tane de böyle farklı farklı, hatta şöyle göstereyim. Böyle aldıydım. Bir zürafa, e, Bir zebra, bir tane de fillisini aldıydım böyle. Altın yaldızlı böyle kenarlarından da şeyler geçiyor. Böyle küçük gözüküyor ama bayağı bir büyük yani. Deminki bardağım kadar, bu bardağım kadar değil ama bayağı bir büyük bir bardak. Çok güzel, çok şık da gözüküyor. Hatta sofraya da böyle başucu sürahisi gibi ayrı kullanırım ama bu da onun bardağı zaten biliyorsunuz. Başucu sürahilerin böyle bir küçük hem kapak gibi hem bardak gibi bir şey de oluyor. Sofraya da böyle konulabilir. Bir komposto, bir limonata falan koyup yanına da bu bardakları koyabilirim diye düşündüm ve bunu altıya tamamlamak istedim ve üç tane de yeniden sipariş verdim. Bir de o çift çidarlı fincanı sipariş verdim. Onu geri vereceğim. E, e, zürafalı olmadığı için e, iki tane filli aldım. Şey değil, sorun değil. Yani benim zaten siyahlı tabaklarım var biliyorsunuz Luminarc'ın. Onlarla da kullanabilirim. Daha güzel olur bence. Hatta bir ara hepsini siyahlı alayım, e, filli alayım diye düşündüydüm. Çünkü bunun siyahları çok belirgin. Ama e, başucu sürahisinin tek zürafalısı var diye böyle karışık desenli alayım dedim. Hem de güzel gözüküyor böyle karışık desenli de. Hoşuma gitti yani. Şöyle göstereyim. Evet arkadaşlar, devam edelim. Bunları bir kenara alayım. Arkada da <laughs> doğum günümden kalma balonlar falan var. E, Temmuz ayında doğan bütün e, arkadaşları, herkesi e, doğum günü için tebrik ediyorum. Benim de doğum günümde e, yirmi bir Temmuz'da benim de doğum günümde. Evet arkadaşlar, şimdi de Watsons Gratis'ten aldıklarımı sizinle paylaşayım. Böyle bir hızlı hızlı geçelim. Böyle bir e, geçelim, göstereyim. Böyle bir Watsons poşetim var. Hatta bu burada böyle dursun. Buradan bir tek tek çıkarayım arkadaşlar. E, Marcelias'ın böyle bir e, sabununu, sıvı sabununu almışım. Pamuk sütü diye geçiyor. Bunu kullanıyoruz sık sık. O yüzden alıyorum. E, Bioblas'ın yine e, argan yağlı e, günlük kullanım e, şampuanını aldım. Bunu eşim daha çok kullanıyor. Ondan sonra Nivea'nın böyle Q on sıkılaştırıcı, besleyici bir e, vücut sütünü aldım. Bundan var bende, bitmek üzere. O yüzden bunu da aldım. Biliyorsunuz yaz dönemi deodorantlar çok kullanıyor. Garnier'in saf ve temiz böyle bir Deodorantını aldım. Bir, bir tane bir tane Nivea'nınkini aldım. Farklı farklı kullanıyorum ben arkadaşlar. Yani bir aynı bir şeyde aynı bir deodorantı kullanmıyorum. Böyle karışık alıyorum. Hangisi indirimde oluyorsa falan öyle alıyorum Nivea'nın. Çünkü biliyorsunuz deodorantlar bile yani otuz kırk liraya geldiler. O yüzden Fan'ınki, Fan'ın aldım bir tane Soft Control diye. Yine bir deodorant. üç tane deodorant almışım. Bunu yere koyacağım arkadaşlar. Çok sıcak. Çok sıcak. Kusura bakmayın, böyle eğilip vereceğim. Evet arkadaşlar, Neutrogena'nın böyle bir doğal hmm, kuru ciltler için böyle bir vücut yağı. Bundan e, bir kere de kullanmıştım. E, memnun kaldım. Yaz dönemi iyi oluyor böyle. Sık fıs fıs elini de böyle sürmeden yağlı yağlı vücuda öyle vücuda sprey gibi sıkıp e, çıkıyorsun. Güzel oluyor. Bir tane e, aloe veralı böyle bunu Watsons'larda satılıyor. Bunları Watsons'tan almışım arkadaşlar. E, aloe veralı böyle intim jel almışım. Yıkama jeli. Ondan sonra böyle Defans'ın, bunu Migros'tan aldım herhalde. Defans'ın böyle sinek kovucu. Akşamları böyle dışarı sahile falan giderken bundan sıkıyoruz. Başka bir markanın da var. Onun ismini unuttum. Ee, o da var. Ya onu daha çok kullanıyoruz. Ben böyle değişiklik olsun. Geçen sene de almıştım bundan. Memnun kaldım. Sprey formunda. Kokusu da yani hiç öyle bir rahatsız edici bir kokusu da yok. beş saat boyunca izin vermez diyor sineklerin yaklaşmasına. Öyle bir iddiası var. Eczacıbaşı'nın zaten. Bunu herhalde Migros'tan aldıydım. Eğer hatır, yanlış hatırlamıyorsam. Defans diye geçiyor. Memnunum bundan da. Alabilirsiniz gönül rahatlığıyla. Söylediğim gibi şoklardan alıyorum ben Sebamed'in ürünlerini. Zaten iki üç tane ürünü oluyor. Bir deodorantı falan geliyor sık sık. Şampuanı geliyor. Bir de hmm, iki çeşit yüz ve vücut yıkama şey geliyor. Nivea'nın yine bir koruma ve nem S P F otuz kremini aldım. Losyon mu krem mi bilemiyorum ama losyon, evet, losyon bu. Beşi birinde diyor. U V A koruma diyor. U V B koruması, suya dayanıklı, yoğun nemlendirme, yumuşak cilt hissi. Bu suya dayanıklı olduğu için bunu denize giderken kullanıyorum arkadaşlar. Bunu da vücut besleyici sütü de günlük kullanıyorum.
Ee, bunu belki eski videolarımda da görmüşsünüzdür. Eşim de kullanıyor. Onun da saçı uzun olduğu için ben de kullanıyorum. Güçlü saç uçları, Hindistan cevizi yağı, e, doğanın enerjisi diyor. Hindistan cevizi kokuyor buram buram. Ondan sonra güzel saç hiçbir yıpratmadan, şey yapmadan tarıyor. Senelerdir de kullanıyoruz. Çok da memnunuz arkadaşlar. Devam ediyorum yine arkadaşlar, güneş şeylerinden gelmişken Bioderma'nın Bioderma'nın elli faktörlü bu renkli şeyi, natural renginde B B kremi gibi ama elli faktörlü güneş koruyucusu. Şu an yüzümde var. Çıkmadan önce, dışarı güneşe çıkmadan önce sürüyorum bunu. Çünkü söylediğim gibi dışarı çıkacağım birazdan. Güneşe çıkmadan, dışarı çıkmadan önce bunu sıkıyorum. Bunu bana doktorum tavsiye etmişti, cilt doktorum. Geçen seneden beri yüzümde bir problem yarandı. Böyle kuru, çok kuruyordu yüzüm, aşırı derecede kuruyordu. Böyle, o yüzden iki, bir jel, bir krem gece ve sabahları hala kullanıyorum bir senedir her gün. Bir de bunu dışarı çıkmadan önce yazmıştı, bunu kullanıyorum. Bittikçe de bitmek üzere ve yenisini alacağım. Böyle bir krem. Bunu böyle kendiniz eczanelerde satılıyor. Alıp kullanabilirsiniz. Biraz fiyatlı ama güzel bir ürün. Ondan sonra Migros'tan böyle bir Bio Oil'in yağlarını almıştım. İki tane almıştım. Biri bitmek üzere. Bir de bunu aldım. Bunları bu kaçıncı bilmiyorum ben de. Bunu da senelerdir, bu da senelerdir kullandığım bir ürün. Yani cilt bakım yağı Bio Oil'in. En büyük şişelerde de var. Ama Migros'ta böyle küçükleri indirime girdikçe e, alıyorum ben. Bayağı da gidiyor zaten. Küçük olmaz, olmasına rağmen bayağı bir uzun süre gidiyor. E, bunu da uzun süredir kullanıyorum. Çok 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 memnunum. Yani bundan da alıp deneyin ya da kullanın derim yani. Bir de A yüz birlere böyle bir e, ojeler var. A yüz birlerde görmüşsünüzdür. O kozmetik reyonunun orada. Renk renk çeşit çeşit geliyor zaten. Eskiden ben üçlü bir tane almıştım. Bir üçlü böyle bir aldım. Mavi, gri ve böyle e, nude tonda bir Oje aldım. Üçlü, üçü uyguna geldiği için. Bir gittiğimde de yine böyle bir yeşil, e, yine gri, gri çok kullanıyorum. Bir de beyazını aldım. Çeşitli renklerle. Bir tane de yine Flormar'dan gelmişken böyle e, makyaj silme mendili. Yani bazen evde kullanmıyorum ama bazen böyle bir yerlere gidince falan, bir yerde kalıyorsun mesela, bir yerlere gidiyorsun, misafire gidiyorsun. Böyle çantama atıyorum. Ee, güzel oluyor bunlar da. Ee, bazen acele böyle makyajını temizlemek istersin. Çok böyle ağır bir makyajım yok. Ağır bir makyaj süren birisi değilim ama yine de böyle bir ağır makyajınız yoksa böyle bir silip geçiyorsunuz bununla. Üzerinden de yıkayın. Bitsin gitsin. Evet arkadaşlar, bence bitti. Burada bir kağıt var ama neyin kağıdı bilemedim. Evet arkadaşlar, aldıklarım bu kadar. Sizinle de paylaştım. Size de bir fikir olsun diye. Bir de bu yakında bitenler videosu gelecek. Baya biraz bir şeyler birikmiş. Çok sıcak arkadaşlar. Yani video <laughs> çekmek biraz, yani çok sıcaklarda da çok video çekmek olmuyor. Şimdi dışarı çıkacağım. Belki oradan bir çekim yaparım sizin için. Bakayım. Mudo falan izin verirse çekerim. Oradan da söylediğim gibi fincanı falan değiştireceğim. Öyle bakalım ne alacaksam eğer Mudo'dan gelen videomda size gösteririm bunu da. E, tatilde olanlara hepinize iyi tatiller diliyorum. E, işte olanlara bu sıcaklarda e, sabır diliyorum. E, hepinize iyi günler diliyorum arkadaşlar. Güzel bir yaz olsun herkes için, hepimiz için, hepimiz için güzel bir yaz olsun. E, güzel günler diliyorum hepimize. Videomu beğenmeyi, e, zil işaretine tıklamayı, yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Abone olmayıp izleyenler de var. Onları da kanalıma davet ediyorum. Evet arkadaşlar, Mudo'ya gidiyorum. Değişim e, olacak orada ya da bir şeyler görürsem, indirim hala devam ediyorsa bir şeyler alırım. Ee, bakalım bir şeyler çekebilirsem çekerim sizin için de. Görüşürüz. Merhaba arkadaşlar. Ben geldim. Felaket sıcak. Bakın böyle de bırakıp gitmiştim zaten. Çıkacağım demiştim videonun başında. Kompostamı içeyim. Dün komposto yapmıştım. Buz gibi.
Evet arkadaşlar, <laughs> yandım. Videomu bitirmek için e, geldim. Açtım bir daha geldikten sonra. E, videonun başında göstermiştim Mudo'dan fincanı. Onu değiştirdim, iade ettim. Ve e, alışverişte yaptım Mudo'dan. E, fincanın parası iade olundu. Üstünde tamamladım. Görmüştüm bunları, beğeniyordum. E, neye değiştirdim, neyi aldım size de göstereyim istiyorum arkadaşlar. Ama çok sıcak, inanın böyle oturmadım bile. Hani kapıdan girdim hemen videoyu tamamlamak için böyle size de göstereyim istedim. Eve birkaç şey aldım. İpek yola gittim. Güzel şeyler vardı böyle. Bir tane kazak gördüm. Belki onu alabilirim. Alırsam çekerim onu da size. Çekim yapamadım oralarda. Hem çok sıcaktı. Biraz buralar kalabalık oluyor alışveriş merkezleri. Migros'a girdim. İnanın adım atacak yer yok. Kapıdan geri döndüm. Düşünün yani girişte böyle kozmetik ürünlerde indirim vardı. Çok öyle kozmetik şeylere ihtiyacım olmadığı için geçen de alışveriş yaptım Watsons Gratis indiriminden. Bunlar da var. O yüzden çok bir şeye ihtiyacım yoktu. Boya bir tane bu rengi bulabildim. Renk yok. Çeşit renkler bitmiş. Bir tane alabildim. Eve birkaç gıda ürünleri falan aldım. Şimdi aldıklarımı da size göstereyim arkadaşlar. Bunu çok beğeniyordum. Bunu mağazada görmüştüm. Şu böyle bir sepet. Evet, böyle bir sepetini aldım. Her şeyde kullanılır. Yemekte olmazsa bile banyoda küçük el havlularınızı koyun, mutfakta el havlularınızı koyun. Ama ben e, masaya koymak için aldım. E, böyle açma poğaça sabahları kahvaltıda koymak için. E, ekmek olabilir, doğrayıp koyabilirsiniz. Çok güzel ve bunun da takım. Ben bunu görmüştüm önceden, mağazada görmüştüm. İnternet sitesinde de var. üç al iki öde var. O yüzden ben de üç tane aldım. Böyle bir şey. Bir de böyle Amerikan servislerini aldım arkadaşlar. Bayağı bir büyük. Bakın. Bayağı bir kalın. Burada yine e, Mudo'nun şeyi var deri üzerine. Bayağı bir kalın. Bakın. Yani bildiğiniz Amerikan servisler böyle suplalar çok şey oluyor böyle. İnceleri de vardı. Ama ben bunu seçtim. Hem de bunun için bununla takım olsun diye seçtim. Ama bir şey oldu. Ee, iki tane kalmıştı. Sadece iki tane. Şimdilik ikimiz kullanırız eşimle de. Ama böyle misafir falan gelince de ya dörtlü ya altılı istiyordum. Şimdi Şeyden bakacağım. Mağazada yoktu maalesef, bitmişti. Ee, şeyden bakacağım. E, online bakacağım. E, iki tane dörtlü yaparım ya da dört tane alırım, altılı yaparım. Bilmiyorum. Orada da eğer orada da kaldıysa bilemiyorum ama yine hiç olmazsa tek değil iki tane bulabildim. Ona seviniyorum. Mutlu oluyorum. E şimdi kullanırız. Ama böyle misafir masalarına falan böyle çok güzel ama çok böyle kalın. Göstereyim böyle. Bayağı bir kalın. Şu detayını da çok sevdim zaten. Ee, çok güzel. Bunları aldım arkadaşlar. Böyle aldıklarımı da sizinle paylaştım, gösterdim. Şimdi ben bir duşa <laughs> gireceğim. Böyle kendime geleyim. Böyle soğuk e, kompostamı da içeyim. E, hoş kalın, hoşça kalın arkadaşlar. Umarım hoşunuza giden biraz vlog tarzı oldu. E, videomu beğenmişsinizdir. E, hoş kalın, hoşça kalın. Görüşürüz. Başka videolarda görüşürüz.